Merhaba çocuklar. Bugün görmüş olduğunuz gibi size güzel bir video hazırladık. Bu video içeriğinde size gün ve gün neler yapacağınızı özetleyeceğiz. Yaşadığımız olaylardan dolayı sizinle görüşemiyor olmamız bize engel değil. Bu engelleri aşıyoruz. Çalışmalarımızı gün gün takip ediyoruz ve güzel günlerin geleceğini her zaman hayal ediyoruz. Evet, bugün yapacaklarınızı ben özetlemek istedim. Bugün uygun matematik kitabımızdaki problemlerden sorumluyuz. Bu problemleri çözerken verilen ve istenenleri belirlemenizi istiyorum. Verilen istenilenleri belirlerken görsellerle destekleyebilir, çizim yapabilir, anlam kuvvetliliği sağlayabilirsiniz. Türkçe dersine gelecek olursak iki farklı deyimimiz var. Bu iki farklı deyimi de çizim yapmanızı istiyorum. Çizim yaparak anlatım kuvvetliliği sağlamanızı istiyorum. Görsel zekamızı ve zihinsel zekamızın gelişeceği bir çalışma olacağına inanıyorum. Şimdiden başarılar diliyorum.